Ortada bir ürün var. Bunun alıcısı var, bir de satıcısı var. Tamam, temel mantık bu. Şimdi bunu çok basit indirgersek en temel seviyede bir mağaza düşünün. Bir şey satıyor. Örnek veriyorum, ayakkabı satsın. Fiyat çizelgesi olsun. Fiyat çizelgesi olsun. Şurası işte atıyorum zaman çizelgemiz değil mi? Bir şeyin fiyatı artmaya başladığında bu mağaza sahibi için, ayakkabıyı satan mağaza sahibi için iyi bir şey, öyle değil mi? Fiyatı artıyor. Sattığı ürünlerin adam memnun. Her şey yolunda. Herkes almak istiyor. Almak istediği için de alıcılar, almak istediği için de satıcı fiyatı istediği kadar arttırabilir. Fiyatı arttırır, arttırır, arttırır. Ta ki bir yere kadar, bir yerde artık insanlar bu ayakkabıya, ayakkabı örneği verdik, herhangi bir şey olur. Kol saati olur, telefon olur, araba olur, hiç önemli değil. Bu şey fiyatı ya sabit kalır ya da azalmaya başlar. Önemli değil şu an için ne olduğu. Ama bu ne demek? Alıcılar artık fiyatı yükseltmek amacında değiller. Bu noktada satıcının tekrar talep yaratmak için yapması gereken şey indirim yapmak. Öyle değil mi? Yani bizim genel şeyden de biliyorsunuz. Bir ürün almak istediğinizde indirime girmesini beklersiniz genelde. Çok acil bir ihtiyacınız yoksa. Mağaza sahibi indirim yapmak zorunda kalacak. Mağaza sahibi indirim yaptığında bu sefer diyelim ki şurası 100 lira olsun. 100 liradan indirim yaptı mağaza sahibi. 100 TL. 100 TL'den indirim yaptığında belli bir yerde alıcılar tekrar devreye girecektir. Örnek veriyorum 80 liraya düştüğünde ayakkabının fiyatı, alıcılar tekrar devreye girip 100 liraya kadar fiyatı çıkarabilirler. Ancak 100 lira artık bir psikolojik sınır oldu. Neden? Siz diyelim ki ayakkabıyı almak istiyordunuz, indirime girdi, 80 liradan aldınız. Ayakkabının fiyatı tekrar 100 liraya geldiğinde Ferhat Bey ve Mehmet Bey diyecek ki Mehmet bekle, geçen defa 100 liraya geldiğinde 80 liraya düşürdüler ayakkabının fiyatını, 100 liradan alma. Çoğu kişi o nedenle 100 liradan almaktan vazgeçecektir. Ne oldu? Direnç. Bizim direnç dediğimiz şey bu. Destek, yani dirençten kastımız bu aslında. 100 liraya geldiğinde öyle bir indirim yapıldı ki 100 liradan 80 liraya. Fiyat tekrar 100 liraya geldiğinde buradan çok az alıcı bulur. Yani neredeyse burada alıcı bulunmaz, öyle söyleyeyim. O nedenle fiyat tekrar burada düşmeye başlar. Ya da örnek veriyorum yatay gider. Bu sınır olur artık 100 lira. Ne zaman ki ayakkabının popülaritesi tekrar artar, ancak o zaman 100 lira sınırını geçebilir.
100 lira sınırını geçtiği zaman da bu piyasada yine bir kalıcı bir hafıza etkisi bırakır. İşte bir şok yaratır diyebiliriz. Yani insanlar bunu hatırlar 100 liraya geçtiği zaman. Çünkü 100 liradan 80 liraya düşmüştü. 80 liradan 100 liraya geldiğinde yine burada beklemişti fiyat. 100 liraya geçtiğinde bu sefer 100 lira ucuz görünecektir. Örnek veriyorum 110 liraya çıktı. 110 liraya çıktı. Ve fiyat 100 liraya tekrar düştüğü zaman bu sefer yine hafıza devreye girecek. Alıcıların hafızası, insanların toplumun hafızası ya da o bölgedeki o mağazadan alışveriş yapan insanların hafızası, öyle değil. Bu sefer diyecekler ki ya geçen defa 100 liradan indirime girmişti. Bu sefer 100 liranın üstüne de çıktı. Eğer mağaza sahibi bana tekrar 100 liradan verirse ben bu ayakkabıyı alırım. Benzer döngü işleyip duracaktır. Destek dirençlerle ilgili birkaç nüans var, onlardan bahsedeceğim. Bir de işte desteğin direncin neden oluştuğuna birazcık değindim. Peki hangi destek direnç önemli? Piyasada hangisine <clears throat> önem vermeliyiz? Onda da şöyle bir benzetme kullanıyorum. Bir araba yolculuğu düşünelim. A noktasından B noktasına gideceğiz. Ve A noktasından yola çıktık. İlerliyoruz. Karşımıza işte bir kasis çıktı değil mi? Yolda kasis çıktı. Hafif hızımızı yavaşlattık. Üstünden geçtik. Biraz daha ilerledik. Yol çalışması vardı. Yolumuzu değiştirdik. Devam ettik. Biraz ileride trafik çevirmesi vardı. Yavaşladık. Oradan geçtik. Devam ettik. Daha ileride trafik sıkışıklığı vardı. Yolumuzu değiştirip öyle gitmek zorunda kaldık. B noktasına ulaştık diyelim. B noktasına ulaştığınızda aklınızda ne kalır? Hangisi kalır aklınızda? Uzun beklemeler kalır değil mi? Ya da yolunuzu değiştirmek zorunda kaldığınız durumlar aklınızda kalacaktır. Bir işte ne bileyim bir trafik çevirmesi belki kalmayacaktır ya da işte tümsek, neokasis değil mi? Bunlar kalmayacaktır aklınızda. O nedenle fiyat için de aynısı geçerli. Ne dedim? Alıcı ve satıcının hafızası, onların fiyatın onlarda yarattığı etki önemli. O nedenle bizim aradığımız şey destek ve direnç olarak daha çok büyük hareketler. Daha çok büyük hareketler ya da fiyatın geçici olarak yön değiştirdiği hareketler bizim için önemli olacaktır şu ikisi. Bunun gibi küçük şeylerle çok aklımızı yormayacağız. Kafamızı onlara yormayacağız. Daha büyük hareketler için analiz yapacağız. Bir desteğin ya da direncin kırılıp kırılmadığını nasıl anlarız? Ya da önemli hareketler dedim ya, bu önemli hareketlerden kastımız nedir? Hangi önemli hareketlerden bahsediyoruz? Onu bir anlatayım. Burada da bir kavramla tanıştıracağım size. Dediğim gibi fiyat ilerliyor. Belli bir noktada durmaya başladı fiyat. Gitmiyor ama düşmüyor da ya da işte önemli değil, düşüyor. Ama yukarı çıktığında yine aynı seviyede takılıyor. Yani burada karşımızda bir fiyat duvarı var. Burası fiyatın önünde bir duvar. Şimdi fiyat bu duvarı geçmesi için, yani burada uzun süre kaldı. Az önceki örnekteki gibi işte trafik sıkışıklığı vardı, bekledik ya da yolumuzu değiştirmek zorunda kaldık. Yol çalışması vardı. Bu tür durumlardan bahsediyorum. Buraya geçmesi için ciddi bir enerji gerekiyor. Burada uzun süre bekledik ve burayı kırmamız için ciddi bir enerji gerekiyor. Buranın kırılması olayına işte ben yıkım diyorum. Yıkım. Bundan sonraki derslerde de aynı şeyi kullanabilirim. Yıkım diyoruz. Bizim aradığımız şeyler bu tarz yıkımlar. Yani şu fiyat seviyesinde burada satıcı var değil mi? Neden duruyor burada? Çünkü burada satıcı var. Fiyat buraya geldiğinde satıyor. Buraya geliyor, satıyor. Buraya geliyor, satıyor. Bir daha geliyor, bir daha satıyor. Buradaki satış emirlerini yok edebilmemiz için ciddi şekilde bir alıcı gelmesi lazım. İşte bu olaya yıkım dedik. Bu fiyat seviyesinin yıkılması. Peki aynısını çizeceğim. Aynı fiyat hareketi. Yani aynı seviye, aynı benzer olay, öyle diyeyim. Karşımıza bir duvar çıktı. İşte buraya geliyor, satıyor. Burayı yıktık mı şimdi? Bu fiyat seviyesini.
Yıkmadık.
Aslında yıkmadık. Bu bir yıkım değil. Aradığım şey bu fiyat seviyesinin, bu direncin tam olarak temizlenmesi. Bakın bunlar hiçbir zaman yıkım değil. O nedenle buradaki direnç kırılmış sayılmaz. Şöyle düşünün. Yine mağaza sahibi diyelim ki ayakkabıyı işte 1000 liradan satıyor. 1000 lira ayakkabının fiyatı. Her 1000 liraya geldiğinde satıyor ayakkabıyı. 1000 liranın üzerinde fiyat veren olmuyor. Diğer bir deyişle. Burada ne oluyor? İşte 1005 liraya satıyor. 1002 liraya satıyor. 1010 liraya satıyor. Örnek veriyorum. Mağaza sahibine sorduğunuzda ayakkabıyı kaça satıyorsun diye. Size 1000 liraya satıyorum diyecektir. 1005 liraya satıyorum demeyecektir. Bir kişi iki kişiye sattı diye. Öyle değil mi? Ya da 1010 lira değil bu ayakkabının fiyatı. Ne kadar? 1000 lira. Onun gibi de düşünebilirsiniz. Buradaki hareketler, yukarı yönlü ufak tefek çıkışlar aslında birer yıkım değildir. O nedenle yıkım diyorum. Yani yıkıp geçmesi gerekiyor.
Şurada bir duraksama var demiştik. Burada bir zorlanma, bir duraksama, bir şeyler var burada. Ve buranın dibi de şuralar. Şu da olabilir, şu da olabilir. Şu diyelim ki şu mumdan itibaren alım başladı. Dolayısıyla biz ne arayacağız? Şu mumun kalıcı olarak geçilmesini arayacağız. Burada ne arayacağız? Yani yıkım arayacağız, değil mi? Bu tür fitiller, yoklamalar olur. Bizim aradığımız şey bunun yıkılması, şuranın geçilmesi. Bu olmadığı sürece fitiller okeydir. Problem yaratmaz. Şu an en son direncimiz nerede? Şurada. Bakın bunun üstünde bizim kalıcılık görmemiz lazım. Bunun üstüne çıkması lazım. Şu bölge, şuralar. İkisi arasında bir yer. Burada bir yerde satıcı var. Tam yerini bilmiyoruz. Ama biz ne yapacağız? Trader olarak diyeceğiz ki burada problem var. Burada satıcı var. Buranın yıkıldığını bana göster. Ey şuradaki alıcı. Sen bana şu direnci geçebilecek kadar güçlü olduğunu göster. Ancak o zaman ben ikna olurum yükselen trendin devamına. Aksi takdirde bu bir range'e dönüşebilir. Onu ya haftaya, yani bir sonraki derste anlatacağım. Şimdi o zaman o yüzden ben WhatsApp grubunda da yazıyorum, Twitter'da da. Burada satıcı var. Ben hatta burada alarm kurmuşum. Fiyat buraya gelirse hani haberim olsun diye, unutmayayım diye. Ancak yükselen trend hala devam ediyor. Büyük resimde yükselen trend devam ediyor. Nerede zorlanma var? Şurada. Burayı geçtik mi? Evet, geçtik. Nereden başladı bu hareket? Buradan. Devam ediyorum. Nerede zorlanma var? Şurası bir zorlanma. Bakın şu yıkım değildir mesela. Şunun gibi fitil. Aradığım şey bunun gibi gerçek mumlar ve uzaklaşma. Nereden başladı bu hareket? Nerede bunun dibi? Şurası. Yani siz de bu egzersizi yapın. Bir çizgi, bir de elips kullanın. Zorlanma nerede? Burada. Zorlanmayı bulacağız. Neden zorlanma? Neden anlattım bunun önceki hikayeyi? Neden zorlanma arıyoruz? Zorlanmanın geçilmesi için ciddi miktarda para gerekiyor demiştik, değil mi? Bu paranın peşinde gidiyoruz demiştik.